Paşabahçe Safiye Sultan Çeşmesi. Binlerce yıllık geçmişiyle, köklü kültür mirasıyla Beykoz. Paşabahçe Safiye Sultan Çeşmesi. Çeşme bin yedi yüz seksen yılında yapılmış olup iki yüz kırk yıllık bir geçmişe sahip. Osmanlı su kültürünün en güzel örneklerinden biri olan çeşme, Sultan ikinci Mustafa'nın hayırsever kızı Safiye Sultan tarafından yapılmış. Safiye Sultan bin beş yüz ellide doğmuş, bin altı yüz on dokuzda ise vefat etmiş. Osmanlı Padişahı üçüncü Murat'ın eşi ve Sultan üçüncü Mehmet'in annesi. Asıl ismi Safiye Boffo'dur. Genç ve güzel Venedikli bir genç kızdır. Korfu valisi olan babasının yanına giderken Akdeniz'de bir çatışma sırasında Türk denizcilerin eline geçer. İstanbul'a getirilir, Osmanlı terbiyesine göre eğitilip Nurbanu Sultan'ın oğlu Şehzade Murat'la evlendirilir ve adı Safiye olur. Kendisi Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü sultanlarından biriydi. Safiye Sultan'ın iki yüz kırk yıl önce yapmış olduğu bu çeşme, Paşabahçe Devlet Hastanesi arkasında Ferit İnal Lisesi'nin önünde bulunmakta. Osmanlı mirası olan Safiye Sultan Çeşmesi günümüzde hala bizlere suyunu cömertçe sunmaya devam ediyor.